Sağırlar dedi ama siz gerçekten çok hızlısınız ya.
Ya ben biliyordum zaten ya.
E tabi birazcık göbeğiniz var. Fazla kilolarınızdan mı şikayetçisiniz? Olsun, size çok yakışır, kazma titrer.
Mahmut, lan bir sus lan.
Susacağım da. Tabi form deyince aklı Osman Kanat geliyor. O da ona yetişemiyor. Yoksa çok yavaş değil.
Beyler şşş. Çevirdik onları.
Osman, albayın emrini biliyorsun. Gidip toslamayalım adamları.
İşim gücüm var oğlum benim.
Dağ başına ne işi gücü abi?
Abi gidip kız isteyeceğim.
Kız?
Evet. O yüzden bu yolu açacağım. Albay buradan geçecek. Ve ben de gidip kız isteyeceğim abi.